Arkadaşlar, Devran ve Onur'un odasını görmek ister misiniz? Ben size göstereyim, bakın. Her zamanki gibi oyuncaklar yerde. Onur bu şekilde yatmış, çizgi film izliyor. Hayır hayır, hikaye izliyor. Devran da burada bir şeyler izliyor. Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Ne yaptı abi?
Abim ısladı.
Üstünü mü ıslattı abi senin?
Şimdi ben o abiye bak ceza vereyim de görsün o. Niye seni ısladı? Dişlerini fırçalarken ısladı değil mi?
Tamam. Üstünü değiştirelim hadi.
Hadi ağlama, tamam mı? Hadi değiştirelim gel üstünü.
Hello, sen yine niye geldin bizim evimize? Çok mu sevdin benim çocuklarımı sen? Aa, çocuklar da seni bırakmıyor. Bacağına yapışmışlar. Alıştılar herhalde sana. Çocuklar Hello Neighbor'a alıştı.